Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vahdina ve veffikna ila ve ila tariqil mustakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'afu anna ya kerim ve ğfir lena zunubena bifadlike ve keremike ya ekremel ekremin ve erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bi zinetil Kur'anil azim ve şerrifna bi şerafetil Kur'anil azim ve elbisna bi hilgatil Kur'anil azim ve erham cemii ümmeti Muhammedin ya Rahim ya Rahman. Ey dağların zemin sefinesini hazineli direkler yapan Kadir Zülcelal, ey Halik-i kulli şey, ey bütün varlıkların hakiki sahibi olan Ulu Allah, her şeyden üstün ve âlâ olan senin o büyük ismi şerifini noksan sıfatlarından tenzih eder. Duamızın başında kemali tazımla anıyoruz. Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, senin rızan için dualarımızla Kabe'yi tavaf ettik. Bu tavafımızı bire yüz bin olarak ahiret mizanımıza koy. Günahlarımız yok olsun, sevaplarımız çok olsun, karşılığı cennet olsun, cemalullah olsun. Ya Rab, sen bizi bizden daha iyi biliyorsun. Ne ihtiyacımız varsa onları lütfeyle, ikram eyle, ihsan eyle. Yasaklarından sakındır. Umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle ya Rab. Ya Rab, bayrağımızı indirtme, ezanımızı dindirtme. Kur'an-ı Kerim'i ayaklar altında bırakma ya Rab. Bırakmak isteyenlere fırsatlar verme ya Rab. Ümmeti Muhammed'in hasta kullarına şifalar ver ya Rabbi. Dertli kullarına devalar ver ya Rabbi. Borçlu kullarına edalar ver ya Rabbi. Na murad olanlara ver murad. Naşad olanlara en yakın zamanda handan-ı şadan eyle ya Rab. Kahraman ordumuzu karada, denizde, havada, her yerde, her zaman mansur ve muzaffer eyle ya Rab. Düşmanlarımızın bizim için kurdukları hile ve dersiyseleri en yakın zamanda kendi başlarına yık ya Rab. Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. İşi olmayana iş, aşı olmayana aş, eşi olmayana